Hepinize merhaba. Düş Ülke Arşivleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrar bir albüm arşivi videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bu albüm arşivi videosu, en azından girişi biraz uzun olacak. Bunu söylemiş olayım. Şimdiden hepinizi uyarıyorum. Evet, başlıktan görmüş olduğunuz gibi bu videomuza Türk bir sanatçının albümü konuk oldu. Bu seride bunu pek görmeyeceğiz aslında. Çünkü küçüklüğümden beri Batı müziği dinleyen biri oldum. Televizyon kanalları, radyolar, hepsi yabancı şarkılardan oluşuyordu. Çok büyük bir kısmı da İngilizce. Yani aslında buna alıştım. Hatta çocukken, 6-7 yaşlarındayken bile böyle o zamana dair hatırladığım ilk anılarım Shakira, Beyoncé, Rihanna gibi sanatçıların şarkılarıyla aklımda kalmış. Dolayısıyla hayatımda hiçbir zaman bir Türkçe müzik dinleyicisi olmadım. Buna bazı Türk post-punk grupları hariç elektronik müzik dinliyorum bazen Türkçe. Üniversiteye geçince arkadaşlarımın bahsettiği Türkçe şarkıların çok büyük bir kısmını hiç bilmediğimi fark ettim. Bazı arkadaşlarımın da yönlendirmeleriyle yeni Türkçe şarkılar katmaya karar verdim kulağıma. Kimini sevdim, kimini sevmedim. İşte özellikle hani bir en bilinenlerden denediklerim Şebnem Ferah, Hayko Cepkin, Teoman gibi sanatçıları bir dinlemeye karar verdim. Ama içlerinden birisi beni çok iyi yakaladı. Sonra karşıma hep övgüleriyle anılan ve hiçbir zaman hak ettiği değeri alamadığı söylenen Özlem Tekin çıktı. Ve şunu söyleyebilirim ki kendisi hakkında söylenen her şey doğru. Kendisiyle tanıştığım güne şükürler olsun. Nadiren endüstriyel metal gruplarını keşfedip dinlemeyi sevsem de aslında ben bir metal dinleyicisi değilim ve metal bana uzak bir tür. Ama bu albüm o kadar iyi bir albüm ki dinlemeyi sevdiğim ana türlerden biri olmayan bir şarkı türünü bile bana biraz katmayı başardı. Hatta Özlem Tekin'in kendi diskografisinde bile benim seveceğim ve dinleyeceğim Benim dinlediğim türlere daha yakın bir sürü albüm var ama bu albüm yine de onlar arasında öne çıkıyor bence. Bütün bunlara rağmen Kargalar çok başka bir albüm. Gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim ki Özlem Tekin'in en iyi işi. Ve bir metal albümü olarak bile, bile dememin sebebini açıkladım zaten. Hayatımda dinlediğim en iyi albümlerden biri. Şunu başta söylemeliyim ki bu albümün hakkını tam olarak veremeyeceğimi düşünüyorum. Çünkü dinlemediğim bir tür ve onun en klasik canlı örneklerinden biri aslında. Hani terimsel olarak direkt çevirirsek işte Screams and Prowls, o çığlıklar ve kükremeler, <laughs> bunları karıştırabilirim. Dolayısıyla sevgili metal dinleyicileri bana kızmasın. Teşekkürler. Hatta yorumda düzeltirseniz daha çok sevinirim. Bir eksiğimi bulursanız. Hem benim için de güzel bir öğrenim olur. Bu kadar övgüden sonra o zaman, hayır albüm değil hala. İlk önce biraz Özlem Tekin'den bahsetmek istiyorum demiştim ama giriş kısmı uzun olacak diye. Özlem Tekin kimdir? Özlem Tekin babasının Berkeley Üniversitesi'ndeki işinden dolayı Amerika Birleşik Devletleri'nde 1971 yılında doğuyor. Dolayısıyla kendisi bir ABD vatandaşı aynı zamanda. İlk öğretimini ve liseyi Türkiye'de okuyor. Yani aslında eğitim hayatının başında Türkiye'ye dönmüş ve Türkiye'deki hayatına da başlamış oluyor. Hacettepe Üniversitesi Konservatuvar bölümünde okuyor ve 92 yılında bu bölümden mezun oluyor. İlk önce Grup Lokomotif ile, daha sonra Volvox ile iş yapıyor. Daha sonra da solo kariyeri başlıyor. İlk albümü Kime Ne 95 yılında çıkıyor. İşte ardından Laubali, Öz, Tek Başıma, Ondan Sıfıra, Sen Anla ve en sonunda da Kargalar albümü çıkıyor ve son albüm olarak da Kargalar çıkıyor. Son dedim çünkü bu albüm çıkalı tam 10 yıl oldu ve hala bir girişimi yok Özlem Tekin'in tekrar müziğe dönmek için. Kendisi bıraktığını söyledi. Umarım onun için iyi olmuştur. Saydığım albümleri biraz dinleyecek olursanız şunu fark edersiniz ki tür olarak çok geniş bir spektrumdalar. Elektropop var, pop rock var, alternatif rock var, Pop rock dedim. Evet. <laughs> Ve en sonunda da bir metal albümü var. Her şeyi yapmış ve çok iyi yapmış biri. Bu benim çok önemsediğim bir şey aslında. Çünkü üzerinde çalıştığı ne varsa sanata dönüşmüş. Bu da bize çok iyi bir sanatçıyla beraber olduğumuzu gösteriyor. Daha başka Özlem Tekin videoları olacak bu kanalda. Çünkü söylediğim albümlerden her birini başka bir Özlem Tekin yapmış. Ve hepsinin yeri ayrı. Daha önceki bir videoda albümlere çekilişle seçtiğimi söylemiştim. Şansınıza Özlem Tekin'in en iyi albümü geldi. <laughs> Bence. Yani benim bilerek öne koyduğum bir şey değildi. Çektim ve Kargalar geldi. Öyleyse artık albüme geçebiliriz. Özlem Tekin, Kargalar. Öncelikle albüm bir metal albümü. Duygu durumunu değerlendirecek olursak öfkeli ve hiddetli. Hesap soran, bağıran yüksek vokallerle dolu bir albüm. Enstrümantal olarak da bir o kadar güçlü. Bütün enstrümanlar da vokalle beraber bağırıyor. Albümün hiddeti tüm parçalarıyla içinizden geçiyor. O enerjiyi tümüyle alıyorsunuz. Ve albüm 10 parçadan oluşuyor. Albümün ilk 7 parçasını yorumlayacağız sizle. Son 3 parça Kargalar, Dünyam ve Asker şarkılarının remix halleri. Aslında bu albümün bu parçalara ihtiyacı yokmuş bence. Ama Özlem Tekin'in kariyerinin başlangıcına götürüyor bizi. O yüzden nostaljik değeri var. O elektropop tadını alıyorsunuz ve çok kaliteli yapılmış remixler. Bence dinlemesi keyifli. Ama dediğim gibi albümün bütünlüğüne uymadığını düşündüğüm için aslında olmasa da olurmuş. Benim için biraz nötr puan gibiler bu albümde. Dediğim gibi biraz daha nostaljik olduğu için aslında bir elveda gibi de oluyor. O yüzden de dinleyiciler için eminim duygusal olmuştur zamanında ilk çıktığında dinleyenler için. O zaman hep beraber neye bakabiliriz? Albüm kapağına. Albüm kapağını buraya koyacağım. Thumbnail. Okay. Özlem Tekin'i kapkara bulutlar altında bir dağın eteğinde gibi bir yerde görüyoruz. Tabii uçan kargalar var. Ardına bakıyor. Sanki arkasına bıraktıklarına gibi duruyor. Bir filmin son sahnesi gibi durmuyor mu sizce de? Bana öyle gibi geliyor albüm kapağı. Sanki gideceğini biliyormuş gibi. Bilmiyorum kendisi kariyerinin sonunu planlamış mıydı? Yani bu albüm yapıldığında veya yapılırken bunun son albüm olduğunu biliyor muydu? Bilmiyorum. Ama öyle değilse de harika bir son poz bence. Albüm kapağını eleştirebileceğimiz tek şey bence albüm Kapağının Özlem Tekin dışındaki kısmı aşırı yapma ve kalitesiz duruyor. Belki yılla alakalı olabilir ama sanki o yıllarda bu kadar kötü değildi bu işler. Özlem Tekin'i ön planda tutmak için yapılmış olabilir. Ama keşke bu fotoğrafı çekselermiş bence. Korkunç bir Photoshop görüntüsünden iyidir bence. <laughs> Bu albüm kapağına ortalamanın çok altında derdim aslında ama o saçlarla gayet orta iyiyi hak ediyor. O zaman albüme geçebiliriz. Yani parçalara geçebiliriz. Parça 1, Kargalar. Albüme güçlü bir açılış yapıyoruz. Yani albümün title şarkısı. Sizi enerjiyle dolduran bir Özlem var. Böyle Özlem diyorum ama sanırım sorun yok. <laughs> Dur diye düşünüyorum kendisi için. O güçlü, öfkeli vokaliyle çok iyi dolduruyor şarkıyı. Her kime yazıldıysa ondan öc alıyor gibi. Bilmiyorum, hatta böyle dövmekten beter etmiş diyebiliriz bence. Albümün bu güçlü girişine eşlik eden bir sürü detay var. O kısımlar bence çok hoş. Bunlar metal türü için common şeyler aslında ama Özlem Tekin'in ses rengiyle böyle daha bir güzel, daha bir orijinal durmuş bence. Çok ön planda olmasa da böyle scratch elektronik sesler duyuyorsunuz. Yani aslında bir yandan elektronik altyapıyı boşlamadıklarını göstermiş olmuşlar. Elimize sadece gitar almadık bakın. Prodüksiyonla da uğraştık der gibi. Güzel. Yani bu ayrıntıları duymak insanı mutlu ediyor bence. Parça 2, Asker. Parça bir siren sesiyle açılıyor ve yine çok güçlü bir giriş yapıyorsunuz. Bu sefer gitar daha ön planda. Gitar daha güçlü. Güçlü olan ve sinirli olan o benim diyor, gösteriyor kendisini. Şarkı adından, yapısından böyle bir atak hissi veriyor insana. Yine her kime yazıldıysa Özlem tarafından epey eziliyor. Yazılan kişiye kendisinden nasıl nefret ettiğini dinliyoruz. Ardından tekrar elektronik geçişler duyuyorsunuz. Bir önceki parçadaki gibi. Özlem'in o eşsiz sesinden ulumalar ve çığlıklar bir sürü. Piyano ile yavaşlayıp vokalle de bir platoya geçip parçayı kapatıyoruz. Parça 3, Kıyamet. Benim albümdeki favori parçam kesinlikle bu parça. Bence albümün insanı ayağa kaldıran, ona enerjiye yükleyen en iyi parçası kesinlikle bu parça. Aslında bir motivasyon şarkısı ama daha kötüsünü getirerek motive ediyor sizi. <laughs> Yani aslında şöyle diyor, ne olursa olsun dünya tepeme yıkıldı da deseniz daha kötüsü mutlaka gelecek veya gelebilir. Daha kıyamet için çok erken Yine böyle kafa sesleriyle vokal şovlar duyuyorsunuz sıkça. Zaten sanatçının imzası. Ve favorim olma konusunda beni çok zorlayan bir diğer parçaya geçebiliriz. Parça 4, Ay. Önceki videolarımda tanık olmuş olabilirsiniz ki ben konuşan, konuşturulan enstrümanları çok severim. Böyle sanki Özlem ikiye bölünüyor. Bir kısmı gitarın içine giriyor. Diğer kısmı da vokal olarak devam ediyor. Burada yine sözlerle, vokalle eşleştirilebilen bir dengesizlik ve daha çok bir azgınlık söz konusu. Zaten çok seksi bir şarkı. Davetkar ve korkusuz. Tabii ki enerji yine top noktada. Benim için kıyametin hemen yanında duruyor bu şarkı. Çok iyi. En az 3 saat yanımda kal bu gece. Wow. Yaramaz Özlem. <laughs> Parça 5, Sebepsiz Savaş. Tekrar öfke dolu bir parçaya geldik. Bu seferki parça biraz daha sevdiklerinin yaşadığı veya ona yaşattığı kötülüklerden bahsediyor gibi. Çünkü bir kırgınlık da var. Hatta aslında bize albümün bir final sahnesini de veriyor. Çünkü sonraki konuşacağımız iki şarkı, albümün başında konuştuğumuz bu 5 şarkı kadar enerjik ve öfke dolu değiller. Daha az tempolular ve daha yavaşlar. Daha çok sitem taşıyor gibiler o parçalar. Dolayısıyla bu parçada bütün hesapların kapatılmaya çalışılması vibe'ı var. Böyle hatta bana bir ringi anımsatıyor. Sanki söylediği kişiyi son bir versus'a çağırıyormuş gibi. Albümün bu bütünü tabii ki illa bir özel hayat etkisi taşıyordur. Ancak çok bunlara girmemeyi ve öğrenmemeyi yeğliyorum açıkçası. Dinlediğimizde bize hissettirdikleri gayet yeterli diye düşünüyorum. Ve dediğim sitem şarkılardan birisine geliyoruz. Parça 6, Dünya. Parçada sorgulanan şey tabii kader ve yaşananlar. Ama bir yandan bana parça sanki geçmişteki kendine bir sorular soruyormuş gibi hissettirdi. Ah o zamanki Özlem, neden şöyle yapmadın gibi hani. Dolayısıyla bir yandan da finale doğru bir pişmanlık şarkısı da dinliyor olabiliriz. Bundan çok emin değilim tabii. Araştırmalarım da biraz boş çıktı aslında bu konuda. Karşıma çıkan şeyler de tamamen magazinseldi.
Dolayısıyla ben kendi anladığım ihtimal üzerinden gitmek istiyorum. Ve dünyaya yenilmiş birinin keşkeleri gibi, pişmanlıkları gibi. Ya ben böyle düşünmek istiyorum. Finale yaklaşıldığı için ve daha hüzün hissettirdiği için bunu kendim yakıştırmış olabilirim tabii ki. Parça 7, Tarlalar. Patlayan gitarlar ve falsettoların açılışından sonra biraz duruluyoruz. Böyle Özlem'in o tertemiz sesiyle temiz bir vokale geçiş yapıyoruz. Sonra tekrar düşüşler ve çıkışlar yapıyor zaten şarkı kendi içinde. Sözlerini inceleyecek olursak doğrudan bakabiliriz. İçinde yaşanılan iğrenç bir gerçeklik ve çok güzel bir rüyadan bahsediliyor. Bana daha çok hayatın ikiyüzlülüklerinden ve tabii insanların ikiyüzlülüklerinden sıkılmak gibi geldi bana. Hangisi gerçek artık ayırt edemiyorum dediğini duyuyorsunuz. Dediğim gibi rüya görürken dingin duru bir şarkıyken uyandığında ve gerçeği gördüğünde tam tersi sert bir şarkıya dönüşüyor. Şarkının sonuna doğru iki kere uyandım diye bağırdığını duyuyorsunuz. Ve vahşet dolu yüzler ve berbat bir sabah diyerek albümü sonlandırıyoruz. Dediğim gibi parça 8, 9 ve 10 Özlem Tekin'in ilk albümlerine birer tribute gibi remixler. Kargalar, Dünyam ve Asker parçalarının remix halleri. Sadece türleri farklı. Daha elektro, daha pop. Çok eğlenceli olduklarını söylemiştim zaten. Onları da dinleyip coşabilirsiniz. <laughs> Böylece bir albümü daha sizlerle bitirmiş olduk. Kargaları hiç dinlememiş olanlar lütfen gidip koşarak dinlesinler. Mükemmel bir albüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu albüm hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.